Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, YouTube videolarımıza 5 ana adımda hazırlandığımızı söyleyebiliriz. Bunlar konuyu belirlemek, ön hazırlıklarımızı yapmak, çekimimizi yapmak, montaj yapmak ve videomuzu yüklemek. Yani montajlamak bu 5 ana adımdan bir tanesi bizler için. Belki de önceliklendirdiğimizde de aslında işin sunum kısmı olduğundan dolayı başlara gelen, daha baş sıralara yerleşebilecek en önemli, en kritiklerinden biri. Dolayısıyla aslında bir YouTube kanalı açmamızdan itibaren her zaman bir montajlama programına ihtiyaç duyacağız. Peki en iyi ücretsiz montaj programı hangisi? Ücretsizleri ben bugüne kadar araştırdım. Çünkü biliyorsunuz ki çok da fazla aslında belirli bir seviyeye kadar, en azından gelene kadar yatırım yapmak bana çok anlamlı gelmiyor. Böyle bir yatırım yapmadan da, böyle bir bütçemiz olmadan da YouTube kanalı açabileceğimizi ve yönetebileceğimizi her zaman savunuyorum. Dolayısıyla herhangi bir ödeme yapmadan kullanabileceğimiz en iyi montaj programı hangisi? Ben de araştırmalar yaptım. Kanalımı açtığımdan bu yana da 3 farklı program kullandım. Bugün size bunları, birbirlerinin arasındaki farkı ve en iyi ücretsiz montaj programının da hangisi olduğunu anlatacağım. Peki hangisiymiş acaba, merak ediyorsanız hadi şimdi başlayalım. Tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Evet, en iyi ücretsiz montaj programı hangisiymiş bugün sizlerle onu konuşuyoruz. Hem yapmış olduğum araştırmalardan hem de kendi deneyimlerimden faydalanarak size kullandığım programların hani ne oldu da diğer programı kullanmaya başladım, hangisinin artıları neydi, eksileri neydi, bunları sizlere elimden geldiğince aktaracağım. Ve hem kendi kullanımımla alakalı olarak hem de yine araştırmalarıma dayanarak da en iyi ücretsiz montaj programı hangisiymiş onu söyleyeceğim. 3 tane farklı alternatif ben bugüne kadar deneyimledim. Kendi deneyimlemediğim bir şey sizlerle paylaşmak istemediğim için bu üçü üzerinden paylaşımlarımı yapacağım. Zaten siz de araştırırsanız illaki farklı videolar kanallarda takip ediyorsunuzdur. Mutlaka özellikle iki tanesinin, araştırmalarımla birlikte geçiş yaptığım iki tanesinin adını duymuşsunuzdur ya da duyacaksınızdır. Şimdi ilk kullandığım programda başlıyorum. Bu Movie Maker. Windows Movie Maker, bildiğiniz Windows bir yazılımlı bir bilgisayar kullanıyorsunuz eğer ki bilgisayarlarınızın içerisinde yüklü olarak gelen bir montajlama programı. Kanalımı ilk açtığımda, daha doğrusu aktif olarak kullanmaya başladım. Bu sene başından bu yana ilk 3 ay 4 ay kadar Movie Maker kullandım ve benim için yeterli oldu. Çok temel adımları yapabiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. İşte bir başlık alanı ekleme, videolar arası, video parçaları arası geçişler ekleme, videoyu istediğiniz yerden kesme, tekrar birleştirme, işte ses düzeyiyle oynama, farklı bir ses dosyası üzerine ekleyebilme gibi çok temel adımlarda montajlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Ama hani Diğer gelişmiş adımlar, biraz sonra diğer programların hani artıları neydi de geçiş yaptığım dediğim noktalarda eksikler kalabiliyordu. Çok düz, hani sade yaptığınız çekimleri yalnızca işte kesip birleştirmek, belki arkasına bir müzik eklemek gibi temel montajlama işlemleri yapacaksanız Movie Maker'ın aslında hem kullanımının da rahat olduğunu, çünkü çok fazla fonksiyon yok içinde, çok temel şeyler var. Hem de basit bir şekilde kullanabildiğinizi, o anlamda faydalı bir program olabileceğini, belirli bir süre ya da çektiğiniz içeriğe göre belki de daha uzun sürelerle de sizin için yeterli olabileceğini söyleyebilirim. Sonrasında artık tabii ben de işte benzer kanallar veya farklı kanallar neler yapıyor, nasıl çekiyor, nasıl montajlıyor da takip ederken, işte şunu nasıl yapmış, bunu nasıl yapmış, şu alanı videoya nasıl eklemiş gibi araştırırken artık anladım ki Movie Maker aslında benim yapmak istediklerim noktasında çok da yeterli kalmayacak. Dolayısıyla farklı sistemler, farklı programlar araştırmaya başladım. Burada karşıma yine birkaç tane alternatif çıkmıştı. Bunlar arasında seçtiğim program Shotcut dedikleri montajlama programı. Shotcut ikinci olarak kullandığım program, indirdiğim yine böyle en iyi ücretsiz montaj programları arasında geçiyor. Dediğim gibi siz de araştırırsanız mutlaka karşınıza çıkacaktır. Shotcut'ı indirdikten sonra aslında biraz değil aslında bayağı bir level atlamış gibi oldum Movie Maker'dan sonra. Olumlu yanları nelerdi? İşte videonun üzerine, yani biraz önce zaten Movie Maker'daki temel şeyleri zaten yapabiliyorsunuz. Onları geçiyorum ama hani video görüntüsünün üzerine bir başka video görüntüsü eklemek. Buradan geçen mesela işte videolar, oynayan videolar, resimler eklemek yine video sırasında. İşte birden fazla ses, müzik ekleyebilmek, çok daha detaylı derinlemesine aslında hem video görüntünüzün hem de işte bu seslerin vesaire, resimlerin, fotoğrafların üzerinde oynayabilmek, efektler ekleyebilmek anlamında çok daha gelişmiş. Ya da işte videonun renklerine kadar birçok detayda ayar yapabiliyorsunuz. Yine saydıklarımdan da bu arada eminim ki çok daha detaylı özellikleri de vardır ama hani ben de tabii ki yavaş yavaş işte şunu da eklesem, fotoğraf eklesem, video eklesem gibi özelliklerine bakarken belirli alanlarında araştırmalar yapıp deneyimleme şansı elde ettim. Bu anlamda Movie Maker'a göre çok daha gelişmişti ve benim için yeterli bir montajlama programıydı diyebilirim. Beğenmediğim özellikleri nelerdi? Aslında arayüzünü ben çok beğenmedim. Böyle fazla düz, fazla çok böyle hani user friendly olmayan, kullanıcı dostu olmayan deyim yerindeyse bence, tabii ki bu benim deneyimime göre bir arayüzdü. İşte bir takım menüleri kullanmak, bulmak beni zorladı. Örneğin bir yazı eklemek benim için çok zordu Shotcut'ta. Hatta şöyle yapıyordum. İşte video montajlamayı istediğim özellikleriyle Shotcut'ta yapıp sonra yazı eklemek için tekrar Movie Maker kullanıyordum. Çünkü beni çok zorlamıştı o efektleri kullanmak, girdisi çıktısı vesaire. Bu anlamda benim için Zorlayıcı yanları da oldu. En son artık videolarım da çok fazla takılmaya başlamıştı. Biraz yine böyle internetten araştırmalar yaptığımda da Shotcut'ta bu tarz takılmalar olabildiğini gördüm. Dolayısıyla yeni bir program yine arayışına girdim. Yaklaşık 1,5 ay kadar da Shotcut'ı kullanmış oldum. Sonrasında şimdi artık hani sizlere en iyi ücretsiz montaj programı hangisi dediğim noktaya geldik. En iyi ücretsiz montaj programı yine yaklaşık 1,5 aydır kullandığım DaVinci Resolve. DaVinci Resolve'u bu arada Shotcut'ı indirmeden önce de en iyi ücretsiz montaj programı diye birçok kanalda tanıtımını görmüştüm. Ama nedense o an böyle bana çok daha komplike, çok daha zormuş gibi göründü işte o dönem izlediğim görüntülerden. O yüzden Shotcut daha basit gibi göründüğü için onu indirmeyi tercih etmiştim. Shotcut'taki belirttiğim işte daha böyle olumsuz noktalardan dolayı bir de DaVinci Resolve'u deneyeyim dedim ve indirdim. DaVinci Resolve'un yine peki artıları neler diğer kullandığım programlara göre? Yine Shotcut'ta olan birçok özellik, dediğim gibi işte hatta birçok özelliğin çok daha gelişmiş hali. Yani hep şey diyorlardı, tabii ben hiç ücretli program kullanmadım, şimdi onunla karşılaştıramam ama hani kullananlar bir ücretli bir program gibi hani o kadar donanımlı, o kadar editlenebilir, oynanabilir bir menüye sahip olduğunu, içeriğe sahip olduğunu söylüyorlar. Gerçekten ben de kullanırken bunu fark ettim. Bir kere farklı alanlarda birçok farklı işte altta kullanım alanları, menüleri var. İşte farklı ekranlarda farklı özelliklerini kullanıyorsunuz. İşte yukarıdan menüleri açtıkça yine soldaki ekran menüsü vesairenin değişiklikler oluyor. Eğer ki ihtiyaç duyarsanız, isterseniz ben hani DaVinci Resolve'da temel olarak kullandığım özellikleri de bir gün size göstermek amaçlı video çekiyor olurum. Hatta çekmek de istiyorum. Çok daha yani user friendly benim için. Hani daha teknik bilen kişilerin kullanımı mesela Shotcut'ta sanki daha kolay gibiyken hani ben burada işte mesela ne dedim, işte yazı eklemekte Shotcut'ta çok zorlanıyordum, tercih etmiyordum. Burada hiç öyle bir zorluk çekmedim. İstediğim efektleri, istediğim giriş çıkışları, yazıları, boyutlandırmaları, yani şöyle söyleyeyim, hani DaVinci Resolve'u indirmeden hiç nasıl kullanıldığına dair video bile izlememiştim. İndirdim. İşte ihtiyaç duyduğum şeylerle ilgili böyle toplasanız yarım saat falan işte o nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor video izledikten sonra kurcalayarak bile çok rahat bir şekilde kendi ihtiyaç duyduğum temel şeyleri yapabilir oldum. O anlamda benim için çok rahatlatıcıydı ve biliyorum ki şu an kullandığım özelliklerden çok daha fazlasını da aslında içinde yapabilirim. Bunları da zaman içerisinde araştıracağım. O yüzden biraz daha bekliyorum hani DaVinci Resolve'un kullanımı ile ilgili sizlere ayrıca video çekmek için. Ama şu an ihtiyaç duyduğum işte video üzerine video ekleme, fotoğraf ekleme, ses efektleri ekleme, yazı ekleme gibi şeyleri çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Yine videoların renkleriyle, ışıklarıyla oynamak, işte girdiler, çıktılar, efektler, filtreler, birçok şey yapılabiliyor oldukça rahat bir şekilde. Dediğim gibi menüleri de birbirinden ayrı ayrı alanları olduğu için işte önce videoları arka arkaya ekliyorum. Sonra geçişleri eklediğim yere işte ayrı bir ekrana gidiyorum. Çok daha rahat oradan görüntüleyebiliyorum gibi. Sadece şunu anladım. Shotcut'ta hani bir yavaşlık yaşamaya başlamıştım demiştim ya, orada ben videoların çözünürlüğünü arttırdım aslında çekerken. Meğersem o videoların ağırlığıyla alakalı, yani biraz benim bilgisayarımla alakalı bir sorunmuş. Benzer sorun, o yüzden takılma sorununu DaVinci Resolve'da da yaşıyorum. Ama dediğim gibi bu programla alakalı bir şey değil. Benim bilgisayarım ve çektiğim videoların yüksek kaliteli olmasıyla alakalı. Bunu da not olarak eklemiş olayım. Orada Shotcut'a daha önce verdiğim eksi konusunda haksızlık olsun da istemem. Yine de şunu söyleyebilirim ki ben hem araştırmalarımda hep bununla karşılaştım, hem de kendim işte yaklaşık 7 aylık, 8 aylık bir süre zarfında 3 ayrı program kullandığımı söylersek DaVinci Resolve şu anda gerçekten hani benim de gelmiş olduğum noktada en iyi, en kapsamlı ücretsiz video montaj programı. Ki eğer ki bu kapsamda videolar çekmeye devam edeceksem özellikle hani hiç zannetmiyorum ki ilerleyen dönemlerde de hani para verip ücretli bir montaj programına geçme ihtiyacı duyayım. Hem şu an için hem de yapmak istediklerim noktasında benim için fazlasıyla yeterli olacaktır. Eminim ki birçoklarımız için de öyle olacaktır. Umuyorum bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer ki bu ve benzeri videoların devamı gelsin istiyorsanız videonun beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Görüşmek üzere.